Evet, 10 Ekim Perşembe sabahına kalktık. Hava soğuk, sobamızı da yaktık. Isınıyoruz. Sergen'i bir gezelim. Şöyle hadi iyi seyirler.
Buyurun.
Celal amcam. Bugün Fahri abimin evinin zemini neydi Fahri abi? Şap mı? Şapını atmaya başladık. 4 tane personeli var. Orhan abi ustamız.
Baş usta.
He.
Ses ver, ses.
Ses.
Makine ses ver, ses.
O kadar akrabanın içinde dört tanesi geldi desene lan.
Nasıl öyle ben ne, nasıl diyeyim, olur mu öyle şey? Ne diyorsun?
Evet, olur Olmaz mı?
Söyle.
Bana 2 gün söz verenler vardı. Hiçbir gelip de ne ettin diyenler yok.
Belki gelmez saat 9.
Sen yeter. Yo, ne kurban, şap bittikten sonra nereye geliyorlar?
Yalancı dünya. Çocuklar eskiden köy yerlerinde evcik oynarlardı, böyle taşlardan evcik yaparlar. Burada evcik oynar gibiyiz aynı. Dünya boş. Şu ellerim neler gördü, neler geçirdi. Bakıyorum ellerime, şimdi bir şey yok. Hiçbir şey yok ellerimde. Ne oğlan yetiştirmişim, ne kız yetiştirmişim. Şimdi bu dünyada ha yaşamışın, ha yaşamamışın. Ben hiç yaşadığımı bilmiyorum ben.
Evet.
Artık son haftaların.
Evet.
Kaç aydır buradasın Celal amca?
3 aydır buradayım inşallah.
Havasını, suyunu teneffüs ettin.
Evet, ata yurdu.
Ecdadımızın yurdu.
Ecdadımızın yurdu.
Fahri da gelmişti geçenlerde.
Evet.
Bir bayramda geldi. Bu kez de evin son halini bitirmek üzereyiz. Kapılar da kadar değil mi Fahri abi?
İnşallah, inşallah.
Kahvaltımızı da yaptık.
Ondan sonra 3 ayda biz burada
Artık
İş başı.
olacağız Allah nasip ederse.
artık bundan sonra ne zaman bir araya geliriz Allah bilir.
Evet. Allah'ım inşallah tekrarını nasip etsin inşallah.
Celal amca, izleyenlere bir selamlar var mı bir diyeceğim? Sergen'e gelsinler, gelsinler baba yurdu gibi.
Ne diyor şey? Ferdi Tayfur, hadi gel köyümüze geri dönelim.
Köyümüze gel.
Fadime'nin düğünde hala çekelim. Hala da çekin, gelin Kur'an da okuyun. Atamızın yurdunu boş bırakmayın.
Sıla-i Rahim yapın.
Sıla-i Rahim farzdır. Her kim ki sıla-i rahimi terk ederse Cenab-ı Allah onun üzerinden rahmetini kaldırırım buyuruyor. Allah razı olsun. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Evet Fahri abi.
Ben gurbetteki olanlar için sesleniyorum. Eğer Sergen'e gelip kalmak istiyorsanız eviniz hazırdır. Buyurun gelin inşallah.
Daha şu an hazır değil de hazırlanacak yani.
Hazır, hazır, artık kalacak durumdadır çok şükür. Ha, o yoksa burada Celal abimizin evi var.
Aynen.
İnşallah bekliyoruz.
Erol da yaptırıyor. Erol da
Erol Bey de yaptırma kararı aldı.
Ha, Erol da yapacak.
kemerini attıracak inşallah.
İnşallah kurban. Herkesi bekliyoruz.
Çoğalalım.
Yavaş yavaş köyümüzü canlandıralım inşallah.
Süper abim, gır da bak bak.
Evet, domatesi de eline aldı.
Ha. Ha gördünüz mü bu Sergen'in bir şeyi, bakın cevize bak.
Cevizin güzelliğine.
Bak abim bak cevizin içine.
Evet. Bilirsin kahraman bir tane test edek.
Bak bembeyaz bak.
Ne güzel.
Tamam bak görüyor musun? Ha bu böyle kuruduğu zaman da aynı.
Evet. Şu an kurumayı almış bahçesinde. Evet, suyun olduğu yer ne güzel. Yeşillik işte biraz. Bahçe ne güzel olmuş.
Sergenlilere ibret olacağım, ibret.
Evet abi.
Ah.
Bir mesaj söyle. Bu arada cuma namazına gideceğiz İnşallah. Cuma namazının hazırlığı yapıyor.
Allah izin verirse cuma namazının abdestini alıyoruz.
Evet, buranın önceki halini de biliyor. Kahraman abi emek etmiş. Ne güzel olmuş. Evet, Topaktaş köyümüzün camisi. İnşallah bugün bu cuma namazını Topaktaş'ta kılacağız.
Nerenin cevizi?
Bizimkiler köy heyeti burada var. Buraya giden yol. İşte Topaktaş Kalesi. Şöyle köyün.
Reyhaniyim çektim kara günleri,
İnşallah
gözümün yaşıyla yazdım defteri.
Araba resmi.
Hele Kars'tan ileriye, Çıldır'dan geri, gazlar bulunan yerdeyim baba, baba. Hele geceli gündüzlü geçmiyor kervan, kervan, kervan.
Yo, ne kurban, şap bittikten sonra nereye geliyorlar?
Bir seher vaktinde indim bağlara.
Gelsin. Gurbette olup da Sergen özlemini gidermek isteyenler buyursun gelsin.
Evet, öyle diyor Fahri.
Sarayı hazırladık.
Öyle diyor Fahri Berk. Evet.
Gül yarelere bakmaz mısın şu sinemde yaraya? Derdimi söylesem gül yarelere, bakmaz mısın şu sinemde yaraya?